Mağazanın hepsi kapalı. Bak. Montag ne, hangi gündü? Pazartesi değil mi?
Pazar.
He?
Bugün pazar.
Montag.
Pazartesi normal.
Dükkanlar kapalı. H M de var burada da. Burası çorap satan şey, iç çamaşır falan. Decathlon burada da varmış ya.
Bak aradığımız şey tam bize lazım olan şey.
Ne?
Gel buraya.
Hı.
Ocak ve üstü tencere.
İşte Decathlon'da vardır o zaman o.
Aynen öyle.
Bak Decathlon'da var işte. Tüplü ocak değil mi o?
Evet. Çakmak gazıyla çalışıyor.
Ha, baksana. Hmm, Decathlon'da vardır. Decathlon'a gideceğiz o zaman. Satürn açık mı? Kapalı arada. Santak pazartesi miydi?
Hı?
Santak ne zaman?
Bak. Sonntag, Montag, Sonntag, Montag, Sonntag.
Burası dondurma herhalde. Dondurmacı. Yoğurttan aysa on bir. iki avro.
Sonntag, pazar.
Pazar.
Montag, pazartesi.
on ikide açılmış öğlen, değil mi? Çeşitli ürünler. Santak on ikide açılıyor, altı buçukta kapanıyor. Daha o, o zaman öğlen açılıyor burası. Vodafone yazmamış kaçta açık olduğunu. Burada dön, girmenin mantığı yok abi, ne yapacağız? Satürn kapalı baksana. Gel. Kapalı açılmamış daha on ikide açılacak. Betra'dan burada ne yazmış?
Giriş yok, açılmamış.
Tualetin geç los.